Bunu boyasız gördünüz mü?
Hadi.
Ay çamaşır yıkatmazsın.
Hadi. Hayır hayatım. Sen beni bir de hamamdan çıktığımda gör. Hadi hayatım hadi.
Kız kaya balığını da hamama soksan kızarır.
Allah'ıma binlerce şükrediyorum. Her uzvum Allah'ımın vergisi. Her namaz.
Öndeki iki dişini unuttun galiba. Kız sen kimseye doğru dürüst ısıramazsın.
Oğlum da böyle.
Dişler orada kalır, kendi geri gelir.
Oğlum. Evet.
Niye böyle yaptırdın tavşan gibi? Bak harfleri söyleyemiyorsun.
İlle ille uğraş.
Gece uyurken ağzın kapanıyor mu?
Aslında
Bunun ağzı kapanmadığı için de horlar. Bu suratla mı uyanıyorsun?
sen mutlaka çok çirkin uyanıyorsundur.
Ha. Yalnız ben 35 senedir aynı insanla beraberim. Bu beraberlik sana bir şey anlatsın.
Ay ne kıskanç birisi, görüyorsunuz değil mi? Sen bunadın artık. Ben senin gibi evde oturup da akşama kadar beni arayacaklar mı diye beklemiyorum ki.
Sen pek mahzunsun bugün yavrum. Ay buna bir kırmızı gül vereyim.
Evet.
Tabii meraktan ölüyorsunuz ama o konulara girmeyeceğim.
Yok.
İyi bir bok olsa seni bırakmaz.
Ay.
Diksiyonun bir acayip. Yalvarırım, huysuzum. Hiçbir bok getirmedi.
Bir daha gelişimde söz.
İzmir'in yarısı bunun.
Yok hayır.
Anam gidiyor bir ay bir evde kalıyor, icra atıyor, öbür eve geçiyor.
Allah'a can borcumdan başka kimseye borcum yok.
Ya bu vücudum olursa benim de olmaz bu. Nasıl olsa ödersin. Allah kahretmesin.
Şey söyleyeyim abla.
Bunun geniş biraz repertuarı.